Kaleci atıyor lan. Ha yok, onlar forması maviymiş. Kaçırdı. Elif Elmas.
Hadi Elif Elmas. Allah kahretsin. Ya Onana hadi be. Allah. Hadi Højbjerg. Aha şimdi sıçtı. 10 kullanıyor.
<laughs> Amına koyayım ya.
Onana hadi be. Abi Di Lorenzo geliyor ya.
Atar mı? Aha!
Oo!
Aha!
Hadi beyler üstünü bizde. Dalo lütfen Dalo. Dalo lütfen. İşte bu. İşte bu. Kaçırırsa bizde. Ah. Allah kahretsin ya. Onana hadi yavrum. Ostigard kim abi? Kaçırması lazım bunu. Abi ya. Luke Shaw ya. Ah.
Kaç tane penaltı atacaksınız daha?
Hadi abi.
Amına koyayım.
Bu kim abi? Bunun kaçırması lazım ya. Of.
<laughs> Allah Allah. Bir <laughs> Baka girdi oyun amına koyayım, bu ne?
Abi bunun kaçırması lazım. Allah Allah. Ulan köşeyi de tutturuyor, atamıyor ya.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs> Onana kaçıracak, kaybedeceğiz değil mi?
<laughs> Aha!
İşte bu, işte bu. İşte bu.